Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir yerde çok özel bir konumuz var. Ruhun ne olduğu bu ana kadar peygamber dediğimiz üst boyut varlıklar, bilgeler bu ana kadar ruh ile ilgili yazılmış kitaplarda tam manasıyla tüm ruhları tatmin edebilecek şekilde ifade edilememiş. Çünkü ruhun ne olduğunu tam manasıyla, tam hakikatiyle idrak edebilmek, formsuz yani saf ışık olabildiğimizde tüm zamanların ötesinde ışık hızına ulaşabiliyoruz. Ve işte o zaman insan formunun da dışında ruhun ne olduğuna vakıf olabiliriz. Aslında şu anda bu aklımızla bunu söylüyoruz ama hakikat herhangi bir konuda bu bu şekildedir, şu şu şekildedir diye kesin hüküm verilebilecek bir konu değil. Hakikat görünenin arkasındakine vakıf olabilme ilmi. Bugünkü konumuz hipnoz. Hipnoz konusunun ne olduğunu tam manasıyla idrak edebilmek, ruhun ne olduğu konusunda az buçuk fikir sahibi olabilmek ile ilgili. Çünkü konuya en derininden bakmak gerekiyor. Önceki videolarımda da belirttiğim üzere insan bilinç sisteminden oluşuyor. Ruhun içinde oluşmuş bilinç sistemi ve bu bilinç sisteminde insanın her nefesinde sonsuz sınırsız bilinç sistemi her seferinde bir tur dönüyor ve farklı bir gerçekliği yaşam olarak deneyimliyor. Ruhun tüm melekesel sistemi kendilerine verilen nefes ile Bedeni oluşturan akışkan, o kan akışını sağlayan bedenin saç telinden ayak tırnağına kadar bir akışkanlığı, ruhun enerjisinin akışkanlığını sağlayan bir sisteme sahip her nefes ile. Burada Lucy filminin en sonundaki gibi, Lucy filminin sonunda az önce söylediğim gibi saf ışık, yani formsuz aleme geçildiği zaman orada ne diyor? Ben artık her yerdeyim diyor ya. Ruhun içindeki bilinç sistemi sonsuz sınırsız atomsal sistem her nefeste bir fabrikanın dişlileri gibi dönüyor. Döndüğü zaman kendi içinde oluşmuş bilinç sistemi madalyonun ön ve arka yüzü gibi iç ve dış alemi yaratan bilinç açığa çıkıyor. Orada hem en ufak beden içerisindeki akışkanlığı sağlayan bilinçleri oluşturuyor, hem de bütün içinde, bütünsellik içinde ayrı bir bilinç oluşturuyor. Bu konuya ruhun nereden baktığı ile ilgili. Yani ruh buna nereden bakıyor? Hangi alemden bakıyor? Aslında o bilinç sisteminin içinde kendini bedenin bir parçası zanneden hal aslında hepsi ruhun bilinçlerinin her nefeste hipnozlanma hali. Nasıl hipnozlanma hali? Matrix dediğimiz sistemde gözümüze gösterilen tüm bu dış alemin hepsi kendi aklımızın, yani ruhumuzun içinde demiştik ya. La ilahe illallah içinde gözüme gösterilen, ruhuma hissettirilen her şey, hiçbir şeye inanmıyorum, ruhumlayım. Yani formsuz ışığın, tüm bu alemin kendisiyim demiştik ya. İşte bunu tüm ruhumuzla diyebildiğimizde iman etmiş, büyük ruha teslim olmuş sayılıyoruz ya.
İşte kendi ruhumuzun bilinç sisteminin içinde tüm bu alem az önce bahsettiğim şekilde tek bir nötr atom parçacığı 1'den 7'ye kadar bir sistem yüklü ve her nefeste o sistem dönüyor ya böyle. Tüm sonsuz sınırsız sistem dönüyor. Ve döndüğünde dış alemde gözümüze gösterilen her şeyin de kendi içimizde bir yansıması açığa çıkıyor. Ve ruhumuz o kendi melekesel sistemin birbiriyle çarpışması sonucu bize insan olduğumuz zannı deneyimletiliyor. Hipnoz ilmiyle uğraşanların asıl konusu aslında bilinçleri, insanları hipnozdan uyandırmak. Bu alem, bu ruhun içindeki tüm kodların hepsi aslında zanlardan ibaret, zanlardan. Bir insan olduğumuz zannı var, aileden geldiğimiz zannı var. Tabii ki hepsi bilincin, yani kişinin kendisinin yaşamı hangi aşamadan gözlemlediği ile ilgili. İlk çakrada yaşayan birisine bu konuyu, evet, tüm bu alem hepsi oyundan ibaret dediğimizde bunu kendisi haletmediği için sizden uzaklaşacaktır. Çünkü onun gerçekliği farklıdır. Realist bir gerçekliğin içinde olan kişiye sürrealizmi nasıl anlatabiliriz ki? Ve insan nasıl ki ruhun içindeki tüm bilinç sisteminin ayrı ayrı bilinçleri oluşuyor, İnsanda ikilik aleminde olduğundan dolayı ruhun içi ve dışı olarak farklı bir yaşam formu deneyimliyor.
Bu hal aslında dışarıda gördüğü gerçekliğe inanması ile ilgili bir durum. Nasıl ki okula gidiyor, okula gittiği zaman okulda bazı şeyler öğreniyor. Bu yaşamını idame ettirebilmesi için bir aşama. Spiritüel üstadlara, yaşam koçlarına veya içinde bulunduğu toplum ile ilgili dini, ideolojik bazı yerlere gidiyor ve oralarda kendi yaşamı ile ilgili duyduğu her söze inanıyor. Nasıl ki şu anda size hitap ediyorum ve siz ruhunuza uygun olduğu için inanıyorsunuz ya. İşte aslında bu La ilahe'de anlatılmak istenen konu bu aslında. Dışarıda gördüğü ve duyduğu tüm gerçekliğe inanmaya başladığında ruhsal sistemi yönetilmeye başlıyor. Buna aslında hipnoz deniliyor, hipnoz. Nasıl ki bu dini hocalar, yaşam koçları kendi etrafında bazı kalabalıkları, nasıl ki dini hocalar, yaşam koçları ve bir sürü kalabalıkları arkasında toplayan insanlar var ya, belli belli inançlar etrafında topluyorlar. Aslında bunların tamamı politikacıların, dinlerin, ideolojilerin, yaptığı şeylerin hepsi aslında kişinin kendini bilememesi, kendi hakikatinden uzaklaşması ile ilgili. Gerçek bir üstad, kişiyi kendisine götürendir. Kendisine bağlayandan mümkün olduğunca uzaklaşırsa, ama nasıl uzaklaşacak ki? O aşamayı geçebilmeli. O aşamayı geçebildiğinde kendi hakikatine doğru gidecek. Ruhun ne olduğunu ve bu alemde, kendi aleminde bir varlık oluşturmaya başladığında kendine gitmesi, kendi aklının yolunu gösterenin peşinden gitmeli. O da bir yere kadar. O da bir yere kadar.
Bu alemde nasıl ki ruhun içindeki tüm sonsuz, sınırsız, melekesel, atomsal sistemde bile her nefeste o en ufak zerre bile anın içinde nasıl ki farklı bir gerçekliği deneyimliyor. Bu dağlar, taşlar hepsi birbirinden nasıl farklı? İşte her insanın da hakikati birbirinden farklı. Bir nefes alıp verdiğimizde ruhumuz sınırlar çiziyor, sınırlar. Saç telini oluşturan bilinç zannediyor ki ben saç teliyim. Karaciğeri, akciğeri, mideyi veya bedenin herhangi bir yerini oluşturan bilinçler zannediyor ki ben onlarım. Ben onlarım zannediyor. Çünkü onlar hipnozlandığı için ana sistem dışarıda gördüğü gerçekliğe aldanıyor. Bu aldanma aslında belli bir yere kadar. Bir insan 7 ana çakradan oluştuğu için her çakranın 7 yıl süresi var. 49 yaşına kadar insan taç çakraya gelebilmeli ki kendi hakikatine vakıf olabilsin. 50 yaşında hala 20 yaşındaki gündemiyle meşgul olan kişiden uzak durun. Bir nefes alıp veriyoruz ve hepsini belli sınırlar çiziliyor. Nasıl ki din bilincinde günahlar ve yasaklar var. Onu yapma, bunu yapma, şunu yapma, bunu böyle yap, şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Lucy filminin sonunda sınır falan hiçbir şey yok. Videonun başında söylediğim gibi ruhun ne olduğunu, o saf ışığın ışık hızına ulaşabildiğimizde tüm zamanlara vakıf olabiliyoruz. Ama dedim ya, Hakikat ile ilgili söylenen ne olursa olsun her şey eksik. Çünkü bunu şu an kendi bilincimiz ile söylüyoruz. Her şey gözümüze gösterilen, ruhumuzun içinde oluşan tüm bilinç sistemi, tüm bu evren, hepsi hipnoz ise, yaşam olarak deneyimlediğimiz her şey oyundan ibaretse ne yapmamız gerekiyor diyeceksiniz. Büyük ruhun kendisi olma yolunda ilerleyeceğiz. Acının içinde olsak da sadece acıyı deneyimleyen, o hakikati deneyimleyen büyük ruhun kendisiymiş gibi formsuz bir şekilde gözlemleyeceğiz. En derin orgazmı yaşayan bilinci deneyimlesek dahi onu uzaktan deneyimleyen gibi olacağız. İşte yaşamsal tüm olguların bilinçlerinden özgürleşmek böyle. Bunun için ruhun içinde oluşan tüm bilinç sisteminde birden 7'ye kadar olan sonsuz sınırsız melekesel sistemin hepsinin ışıklarını ne kadar artırabilirsek, tek bir melekemizin birden 7'ye kadar bir sistemi var ya, oradaki ışık sistemini her nefesimizde otomatik pilota alacak şekilde ne kadar ayarlayabilirsek, ne kadar içeriği ışıkla doldurabilirsek, ne ülke gündemi, ne dünya gündemi, ne de bizim kendi gündemimiz olur. Biz yoksak bizim herhangi bir gündemimiz olabilir mi? Aşkla ve sevgiyle kalın arkadaşlar.